Meleklerine dua ettirdiği kullarından eylesin, günahlarınızı affetsin. Buraya gelirken ki var olan günahlarınız buradan giderken affolmuş olarak gitmiş olun İnşallah. Bu heyecanınızı, bu sevginizi Rabbim en makbul ibadetlerden saysın. Kalabalık mekanda çocuklarıyla gelmeyi göze alan hanımefendiler için ben bir alkış rica edebilir miyim? Buradaki beyefendi oğullarım ve kardeşlerim için, bu kadar hanımefendinin olduğu yerde eşinin yanında yer alanlar için bir alkış rica ediyorum. Aralarındaki diyaloğu güzelleştir, artır Allah'ım. Çocuğu olmayanlara hayırlı evlatlar, kızlı erkekli evlatlar. Çocuk sayısı normali beş, ideali yedi. Allah'ım hayırlısıyla çocuk nasip etsin inşallah. Başarmanın yarısıdır. Bir daha dene, bir de böyle dene. Onu değil de şunu yapmayı dene. Ne yapacağız? Hep önünü açacağız. Denemesine gayret edeceğiz. Denemesini teşvik edeceğiz. Çocuklarımız böyle böyle hayatın sıkıntılı dönemlerinde nasıl davranacaklarını öğrenecekler ve bize dua edecekler. Annem hep arkamdaydı. Yapamadıkça, ben yapamadığım, yapamadıkça annem der ki dene, bir daha yap, ben senden daha kötüydüm, bak öğrendim. Herkesin bir öğrenme hızı vardır. Herkesin bir hayata adapte hızı vardır. İşlere adapte hızı vardır. Bu herkeste aynı olmaz. Olmak zorunda da değil. Her yiğidin ayrı bir yoğurt yiyişi vardır derler. Fark etmez. Sen yeter ki çabala. Allah sana yardım edecektir diyeceğiz. Ve çocuğun sürekli öğrenmesini, öğrenme motivasyonunu, yapabileceğine dair inancını canlı ve güçlü tutacağız. Birbirimize karşı en önemli görevlerimizden birisi, kendimizin sevilmeye ve memnun olunmaya değer olduğunu hissettirmek. Hayat buna değer, ben buna değerim, sen buna değersin. Sen sevilmeyi hak ediyorsun çünkü içinde Allah'ın ruhu var. Allah seni sevdi, yarattı. Ben sevmiyorsam eğer bu benim görme kusurum, bu benim arızam. Senin kusurun değil. Eksiğiyle, yanlışıyla insan tamdır. Günahıyla bir insan tamdır. Çünkü beşerdir. Allah-u Teala günah işlemememizi, hata yapmamamızı, yanlış yapmamamızı istemiş olsaydı, peygamberler gibi ismet sıfatı verirdi, melekler gibi nefsi kaldırırdı, sorunu kökten çözerdi. Ama Rabbim buyuruyor ki, Bir günah işlediğiniz zaman tevbe edin. Pişmanlık tevbedir. Pişman olduğunuzda Allah onu yapmamış sayacak. Bu kadar Rahman, Rahim, affedici bir Rabbimiz var. O yüzden de beşerim şaş, şaşarım, şaştım. Diyeceğiz ki ya Rabbi düştüm. Yusuf Aleyhisselam gibi ayağa kaldır. Ya Rabbi düştüm, razı olarak ayağa kaldır. Ya Rabbi düştüm, ders alarak ayağa kaldır. Ya Rabbi düştüm, sana güvenerek, sana inanarak düştüğümden de razı olarak beni kaldır. Allah'a her an dualarla, her an yakarışlarla, her an nasıl daha iyi olabilirsek onun çabalarıyla yaklaşalım. Birbirimizi ayırt etmek yok. Başın açıktı, kapalıydı. Şunu giydin, bunu giymedin. Şuna inanıyorsun, buna inanmıyorsun. Bunlar bizim görevimiz değil. O insan mı? Allah onu yarattı mı? Allah ona kulum dedi mi? Mesele bitti. Başkası benim işim değil. Karşımda hangi dinden, hangi ırktan, hangi milletten insan olursa olsun ben ona saygıdan sorumluyum. Bir işini görüyorsam onun, onunla bir işimiz varsa onu en iyi yapmaktan sorumluyum. Allah bana bundan hesap soracak yapmazsam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla oturuyorken orada bir cenaze geçiyormuş. Hemen ayağa kalkmış. Ya Resulallah, bu Yahudi cenazesidir demişler. O bir olsun, o bir insan demiş. Ben böyle bir peygamberin ümmeti. Dolayısıyla birbirimizi ayıplamak yok, birbirimizi kınamak yok, birbirimizin gıyabında konuşmak kesinlikle yok. Şunu öğrendim ben İbn Arabi derslerinden. Hanımefendiyle konuşuyorum. Muhatabım o, fakat aramızda Allah var. Sağımızda, solumuzda, çaprazımızda, yukarımızda, aşağımızda değil. Aramızda. En iyi olmanız konusunda Allah sonuna kadar rahmetlerini size açsın. İnşallah. O kadar çok algılarınız açılsın, o kadar çok kapasiteniz artsın, o kadar çok kendinizi iyi hissedin ki yürümeyin, koşun, koşmayın, uçun inşallah. Bundan sonraki hayatınızda tahsillerinizi tamamlayın. Doğu klasiklerini oturur okuyun, Batı klasiklerini okuyun. Mutlaka tiyatroya gidin, mutlaka ailece güzel aile filmleri, vizyondaki kaliteli filmleri seyredin. Çocuklarınızla yağmurda ıslanın, karda top oynayın. Çocuklarınızla çekirdek çitleyin, sahilde yürüyün. Hayatı birlikte yaşayın.
Çocuklar çocukluğunu geçirdikten sonra artık birlikte olmayı istemiyorlar. Dönem geçiyor, dönem değişiyor. Artık arkadaşlarla birlikte olma dönemi başlıyor. Bir keresinde böyle bir yaz tatilindeydi. Çocuklara dedim ki çocuklar sizi bu cuma günü dedim, bu cuma günümü size ayırdım. İlk önce sizi Feshane'ye götüreceğim dedim Eyüp'e. Oradaki dedim Luna Park'a bindireceğim. Oradan sizi Cevahir Alışveriş Merkezi'ne götüreceğim. Oradaki parklara bindireceğim. Ondan sonra sizi Eminönü'ne götüreceğim. Eminönü balıkçısında balık yedireceğim dedim. Büyük oğlum dedi ki anneciğim gelmeyi çok isterdim ama üzgünüm işim var dedi. İki numaralı oğlum dedi ki anneciğim randevum olmasaydı severek gelirdim dedi. Üç numaralı kızım dedi ki anneciğim ben seni yalnız bırakmam gelirim dedi. Sanki ben bana eşlik edin diyorum da ben onlar için gidiyorum, onlar bana eşlik edecekler. Ee, dört numaralı oğlum dedi ki anneciğim dedi yarım günüm var dedi. Yarım günüm dolu ama yarım gün sana iştirak edebilirim dedi. Ondan sonra beş numaralı kızım dedi ki ben gelirim dedi. Altı numarada ben gelirim dedi. İki buçuk çocukla gittik. Zamanları geçmişti. Öncelikle Allah hepsinden razı olsun. Bu sadece benimle alakalı değil. Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin yüreklere dokunan, insanlara alan açan güzel çalışmalarıyla alakalı. Ayrıca ben şunu görüyorum. İnsanlarda yoğun bir kendisini iyi hissetme, doğru davranma, iyi bir mümin olma, güzel iletişim içinde olma gibi çok temel ihtiyaçları var ve bunların karşılanması için gerçekten çok ciddi çaba sarf ediyorlar. Rabbim hayır konuşmayı, yüreklerine dokunmayı nasip etsin, faydalı olmayı nasip etsin. İnanılmaz çok güzeldi. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Katılan herkese selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum.